Herkese selamlar. Ben uzman diyetisyen Ayça Acungan. Bugün sizlerle beraber biraz tarhana konuşalım istiyorum. Şu gördüğümüz tarhana Eşme Kadın Kooperatiflerince hazırlanmış, kadın emeğinin, kadın göz nurunun değdiği çok çok eşsiz bir besin türevi. Tarhana içerisindeki A, D, K, C vitaminlerince zengin ve aynı zamanda kalsiyum kaynağı içeren çok önemli bir un türevidir. Biz genel olarak tarhananın çorbasını kullansak da tarhana aynı zamanda poğaçaların ve diğer farklı un türevleri içerisine giren mayalı ürünlerin de içerisine harç olarak kullanılabilir. Aynı zamanda yumurtalarınızın içerisine de tarhanalı yumurta da yapabilirsiniz. Bunların tariflerini sizlerle ileriki zamanlarda paylaşacağım. Bu ürünün içeriğinden bahsetmem gerekirse içerisindeki yüz gramında yaklaşık olarak on iki nokta bir protein bulunmakta ve lif oranı açısından da yaklaşık olarak yüz gramında dört grama yakın lif bulunmaktadır. Hem sağlık açısından sofralarınızdan eksik etmekten kaçınacağınız bir tarhana türevi elimde mevcut. Siz de bu tarhanayı almak isterseniz Eşme Kadın Kooperatifleri ya da Antalya Muratpaşa Kadın Kooperatifleri satış mağazasından ulaşabilirsiniz. Eşme Kadın Kooperatiflerine ve Antalya Kadın Kooperatifleri satış mağazası Beyza Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimle.